Prensipler doğrultusunda bugüne kadar geldik.
Bana kötülük edersiniz. Reşat Hoca ekibini aldı gitti, hastaları yüzüstü bıraktı dedirtmeyin arkamda.
İyi de hocam yeni gelenlerin o prensipleri yoksa biz onlarla nasıl çalışacağız ki zaten?
Onların olmayabilir ama sizin olmak zorunda. Ve o prensiplerle çalışacak, hastalarınıza bakarken hep o prensipleri hatırlayacaksınız. Ayrıca bir hastanede patronun kim olduğu, yönetici olmadığınıza göre sizin için önemli olmamalı. Sizin muhatabınız hastalarınız.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Arzu alevlendik ama Reşat Hoca doğru söylüyor. Al bak benim Amasya'dan şimdi bir hastam geldi. Yatışını yaptım biraz önce. Geçen kış oğlunu ameliyat etmiştim burada. Bu sene kalkmışlar ta Amasya'dan gelmişler buraya kadar. Niye? Bana güvendikleri için.
Gördün mü bak.
İyi de gene de korkunç bir durum bu yani.
Hocam bakın Arzu haklı. Biz de haklıyız. Ne olur bize de hak verin. Biz ne kadar işimizi yapmaya çalışırsak çalışalım bir yerde bu insanlarla prensipte anlaşamadığımız için yollarımız ayrılacak. Öyle ya da böyle günün birinde bugün olmasa yarın bize sıra gelecek hocam.
Öfkenize yenik düşmeyin çocuklar. Bu hastaneyi bugünlere el birliğiyle getirdik. Gece demedik, bayram seyran demedik. Yorgunluktan düşünceye kadar çalıştık. Emek verdik, emek.
Evet hocam, emeklerimizin karşılığında nasıl aldığımız ortada.
Sizden son bir isteğim var. Hocanız olarak son bir istek. Dayanmanızı istiyorum. Dayanın çocuklar. Dayanın. Ne derlerse desinler. Size ne zorluk çıkartırlarsa çıkarsınlar. Dayanın. Siz işinizi yapın.
Nereye kadar hocam?
Gittiği yere kadar Sinem. Ha, orası neresi diye soracak olursan bekleyeceğiz kızım. Bekleyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz.
Hocam sen de.
Gitti adam ya. Gitti. Biz nasıl çalışacağız Reşat Hoca olmadan Arzu?
Ay, bilmiyorum.
Efendim İsmail.
Şeyi haber verecektim. Yeni yönetim kurulu başkanı Semih Bey bütün doktorları toplantıya çağırıyor. Yarım saat sonra.
Tamam İsmail, sağ ol.
Al başladık işte ya. Daha şimdiden başladı adam.
Evet Ramazan amca, internetten sipariş ettim. Senin bakkalın adresini verdim. Küçük bir paket Ramazan amca. Genç insan parasını ver, ben sana öderim.
Ödemesini öderim de Mehmetcan, ne paketiymiş bu?
Ya sen onu boş ver de Ramazan amca. Sakın yanlışlıkla bizimkilerden birine verme, yanarım vallahi.
Ulan Mehmetcan, sen gene bir işler çeviriyorsun ama.
Ya vallahi hayırlı bir iş. Güven sen bana. Sağ ol Hasan abi.
İki kontür dedim, on iki kontür gitti. Hasan abiniz denizden topluyor kontürleri. Harcayın bakalım.
Tamam bu iş.
Ya nesine tamam Mehmetcan ya? Ya o kadar atıp tuttun müdüre. Sen yarınki maçı nasıl kazanacaksın onu söyle. Evet ya, bu maçı nasıl kazanacağız?
Çok basit. Çıkıp oyunumuzu oynayacağız.
Onlar ne yapacak peki? Armut mu toplayacak?
Onun gibi bir şey.
Vallahi ben bir şey anlamadım.
Ben anladım galiba. Yine başımızı derde sokacak.
Şişt, Bilo, ne yiyeceğiz lan?
Abi sushi yiyelim mi?
Yok artık be abi ya. Geçen gün internette gördüm, herifin birinin karnında kaşıntı oluyor, sushi yemiş. Gidiyor hastane içinde bin tane kurt çıkıyor yemin ediyorum.
Vallahi mi?
E, vallahi lan internette gördüm röntgeni.
Ya Ayşe, sen bana salata yaptır ama o içine konulan malzemeler var ya, onların hepsini böyle sirkeyle iyice yıkasınlar, tamam mı? Benim de selamımı söyle, Bülent Bey'in selamı var, tamam mı?
Tamamdır. Siz Ali Bey?
Biz Ali Bey. Ya Ayşe, şu bir tane meşhur İskenderci açıldı ya şuraya. Onun telefonu var mı? Bizim çocuklar çok methetti.
İskenderci. Ha şey diyorsunuz. Yok ama bulurum.
Ha süper. O zaman onu bul bana bir duble söyle. Ya da iki duble söyle, bol tereyağlı ya.
Tamamdır.
Boşandı sen benim niye daha iyi.
Oğlum biz senin manken yemeği mi yiyeceğiz? Büyük adam büyük yer.
Galiba tamamız. Merhaba arkadaşlar. Hepimize hayırlı olsun. Bugün birlikte ilk çalışma günümüz. Son gelişmelerden haberdar olduğunuzu tahmin ediyorum. Şartlar maalesef Reşat Bey'i aramızdan ayrılmak zorunda bıraktı. Ama hayat devam ediyor. Reşat Bey'in ayrılmasının ardından Nedret Hanım hastanemizin yeni başhekimi olarak yönetim kurulumuz tarafından atanmış bulunuyor. Kendisi çok başarılı bir jinekoloji uzmanıdır. Hastanemizin politikası ve yeni hedeflerimiz konusunda sizlere gerekli açıklamayı kendisi yapacak. Umarım hep birlikte uyum içerisinde çalışmamız mümkün olur. Benim diyeceklerim bu kadar. Başka bir toplantıya katılmak için aranızdan ayrılmak zorundayım. Müsaadenizle. Başarılar dilerim Nedret Hanım. Hastanemiz size emanet.
Teşekkürler Semih Bey.
İyi günler.
Evet. Önünüzdeki dosyalarda yeni çalışma ilkelerimizle ilgili bir metin göreceksiniz.
Bu ne ya?
Ne bileyim ne. Başhekim değil baş öğretmen çıktı başımıza.
Pardon, bir şey mi vardı Sinem Hanım?
Bunları daha sonra incelesek Nedret Hanım.
Beraberce üstünden geçmemizde fayda var.
İyi de Nedret Hanım, hastane hasta bakıcılara ve hemşirelere emanet. Poliklinikte hastalar bizi bekliyor.
Fazla sürmez. Boş tartışmalarla vakit kaybetmezsek tabii. Öncelikle bugüne kadar yeterince önem verilmediği anlaşılan bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Burası özel bir hastane. Yani özel bir işletme. Dolayısıyla her özel işletme gibi kar etmek zorunda.
Ne diyorsun Mao? Ne gömmüşsen kafayı böyle ha?
Hanım hiç öyle bakayım işte, vakit geçireyim.
Ha. Ha, hay. Hay yaşayasın kızım. Hay yaşayasın.
Sağ olasın.
Bakın.
Maho hayırdır? Nereden çıktı bu?
Ağam e,
Otur otur.
ne nereden çıktı?
Bu baktığın arabalar.
Ha arabayı değilsen he.
Maho!
Ağam yani benim birikmiş bir miktar param vardı. Ben de dedim ki gideyim kendime bir araba alayım. Yani Allah sizden razı olsun. Sizle alakalı bir durum yoktur ama yani ben ikinci el, üçüncü el, dördüncü el, beşinci el falan gibi bir şey olursa çok iyi olur yani.
Ay ben senin aklına Maho. Bırak para cebinde kalsın. Battırır.
Ulan hangi arabayı istediğiyle vermedik? Al git işini gör gel o kadar.
Ama insan kendi arabası gibi olmaz yani. Onun bir şey başkadır yani. O, o manada şey etmiştim.
Ulan çiftlik araba dolu.
E, dolu da bize mi dolu sanki? Hiçbirini kullanabildiğimiz mi var?
Ama sen kullanma. Sen kullanma Esma, sen arabalardan uzak dur.
Niye ki ne?
Sen Nur Hanım'la aşağı atacaksın diye ben ikide bir seni samanlıkların arasından toplamak istemeyem de ondan.
Ağam ya gene konu değişti karıştı. Vallahi benim araba mevzusunu ne yapak? Senin fikrin nedir bir söyle.
Ben söyledim söyleyeceğim. Ben dedim.
Bırak heves etmiş çocuk. Alsın işte. Koyma kursağında.
Bak herkes aklını pazara çıkarıp tezgaha koymuşlar. Sonra herkes gitmiş kendi aklını satın almış.
Ah buyur ağam, ben hiçbir şey anlamadım. Yani ne, ne demek yani kendi aklını gitmiş bırakmış sonra tekrar gelmiş onu satın almış. Ne, ne, ne demek yani bu?
Allah ne yersen yi demek. Bak o. Ne yersen yi demek.
Bak şimdi anladım yani, evet bak ben <laughs> anlayacağım dilde deyince hemen anlayam yani. Ne yersen yeyi anladım. Kızdı mı acaba?
Sus sus. Bakın bakın. Arabaları gösterse.
Kızım hastanede işler sakat biliyorsun değil mi?
Hmm, biliyorum Arzu bir şeyler söyledi ama.
Dur la aklıma gelmişken bir arayayım. Sonra niye aramıyorsun, ilgilenmiyorsun falan diyor. Kapattı. Herhalde hastası var.
Ne oldu lan? İki tereyağlı fazla mı geldi beyefendiye?
Oğlum bir soda çakarım, bir şeyim kalmaz. Rahat ol sen. Oh. Uf, ter bastı lan.
Pardon, bu ne demek Allah aşkına Nedret Hanım? Kurumda yer alan hekimlerin ücretleri yarattıkları katma değer oranına göre yeniden belirlenecek.